Lazım. Şimdi kısa bir dua etmek istiyorum. Ondan sonra e, başlayacağız. Göklerdeki babamız, sana minnettarız. Teşekkür ediyoruz burada bulunabildiğimiz için Rab, hamd ediyoruz sana. Rab sen harikasın. Sözün aracılığıyla bizleri eğitiyorsun ve besliyorsun. Bunun için sana hamd ediyoruz. Sen sevgi tanrısısın. Rab teşekkür ediyoruz Rab. Hamd ediyoruz. Senin yüce isminle. Amin. Evet, geçen defa e, en son vaazımda duyurmuştum. Bu on emir üzerine bir seri yapacağım diye. E, bugün ilk emire bakacağız. E, onun üzerinde biraz duracağız. Benden başka tanrın olmayacak. Aslında bu buyruk tek gerçek tanrıdan başka herhangi bir tanrıya tapınmayı ne yapıyor bize? Yasaklıyor. Bütün e, diğer tanrıları, yani sahte tanrıları e, geçersiz kılıyor. Tanrı bunları geçerli görmüyor. Şimdi insanoğlunun yıllardan beri, yüzyıllardan beri, belki bin yıllardan beri, binlerce yıldan beri hep böyle bir özlemi vardır. İşte Tanrı'yı bulma, Tanrı'yı arama. E, hep böyle bir içinde bir istek vardır insanoğlunun. Bazı insanların yoktur da bazı insanların var. Tabii bunun için ne yaptılar? Putlar yaptılar ve bu putları her birine birer isim vererek e, Tanrı dediler bunlara. Bunların önünde eğildiler, törenler düzenlediler. E, bazıları yani ahlaki açıdan baktığımızda çok kötüydü tabii bize göre ama onlara göre tabii önemli değildi. Yeter ki iyi, e, karşımızda bir Tanrı olsun. E, bir de e, farklılığı şuradan geliyordu bu tanrıların. Kendi, kendi çıkardıkları ve kendi düşüncelerine göre tanrılar çıkardılar insanlar. Hiçbir zaman bu gerçek tanrının fikri değildi aslında. Çünkü insanlar her zaman bir tanrı özlemi duydukları için bir sürü tanrılar çıkardılar kendi hayatlarında. Kimi ahlaki yönden çök, çökmüştü zaten, çok kötüydü. Kimi farklıydı ama çok tanrılar vardı. İnsanlar bunlarla aslında bir şekilde tatmin oluyorlardı. Ama gerçekten e, göklerdeki Tanrımız bunu onay veriyor muydu acaba? Elbette ki vermiyordu hiçbir zaman. Bunu ilk emirde görüyoruz zaten. İlk emirde Tanrı bunların hepsinden iğreniyordu. Çünkü bu tanrıları insanlar kendileri yaptılar ve bunların gerçek Tanrı'yla hiçbir alakası yoktu. Sadece psikolojik olarak kendilerini rahatlatıyorlardı, o kadar. Ama bizim kutsal kitabımızdaki Tanrı nasıl bir Tanrı acaba? Yani böyle koca koca putların karşısında böyle hiçbir işe yaramayan, öyle duran ya da bize bol bol emirler veren bir Tanrı mı?
Böyle bir Tanrı'ya mı inanıyoruz? Yani diğer tanrılardan ya da putlardan bizim gerçek yaşayan Tanrımızı ayıran farklılıklar nelerdir? Biraz buna bakacağız bugün, bu birinci bölümde. Tabii burada benim işlemek istediğim konu aslında hem eski antlaşmaya bakacağız referans olarak hem de aslında yeni antlaşmaya da bakmamız lazım. Çünkü on emir geldiği zaman eski, yeni antlaşma aslında o hükümleri kaldırmadı ki. Daha çok onların üzerine gitmemiz gerekiyor. Ona da bakacağız ve e, bugün e, inanıyorum ki bu ilk emri biraz daha da iyi anlayabileceğiz. On emir Tanrı sevgisiyle insan sevgisi üzerinde ne yapıyor? Yoğunlaşır. İlk üç emir daha çok Tanrı sevgisiyle, buna bakacağız bu üç vaazdan günlerimizdeki günlerde ilgilidir. Diğer yedi emir de benzeri ise sevmekle ilgilidir kardeşler. Peki, evet, ilk vaaz slaytımızı açalım. Orada on emrin tamamı var zaten. Ee, sizler de bir göz gezdirmiş olursunuz. Peki on emir nedir? Neden Tanrı on emri verdi? On emir, Tanrı'nın kutsal kitapta İsrail ulusuna Mısır'dan çıkmalı, çıkmalarından kısa bir süre sonra verdiği on tane yasadır kardeşler. On emir aslında eski antlaşma yasasında yer alan altı yüz on üç buyruğun bir özetidir. Bakın ne kadar çok var değil mi? İlk dört buyruk Tanrı'yla olan ilişkimizi alır. Sonra altı buyruk ise birbirimizle olan ilişkimizi yer alır. On emir kutsal kitapta Mısır'dan çıkış yirminci bölüm birden on yedi ve yasanın tekrarı beş, altı, yirmi birde yer alır ve e, bunların ilk emri, yani tam bugün bakacağımız ilk emir, benden başka tanrın olmayacak. Bu buyruk tek gerçek tanrıdan başka herhangi bir tanrıya tapınmayı ne yapıyor? Yasaklıyor. Diğer tanrıları sahte görüyor. Şimdi birçok insan hatayla on emrin eğer yerine getirilirse kişinin ölümünden sonra cennete girmesini garantileyen bir dizi kural olarak bakar aslında. Hani bu kuralları yerine getirirsem cennete giderim gibi bir düşünce gelir insanda. Böyle bir garanti veriyormuş gibi. Yani Tanrı böyle bir şey vermiş gibi. Tersine aslında baktığımızda on emrin amacı insanların Tanrı'nın yasasına kusursuz bir şekilde itaat edemediklerini ve bu yüzden de Tanrı'nın merhameti ve lütfuna ihtiyaçları olduğunu anlamaya zorlamaktadır bizi kardeşler. Bakın biz on emri tam yerine getiremiyoruz. Yapamıyoruz.
Biraz sonra ayetlerde bunu referans olarak vereceğim size. Neye ihtiyacımız var? Tanrı'nın merhameti ve lütfuna ihtiyacımız var. Eğer Tanrı'nın lütfuna ve merhametine ihtiyacımız olmasaydı İsa'nın gelmesine gerek kalmazdı. On emirle devam ederdik. Ama öyle olmadı. Tanrı bizlere yeni bir antlaşma verdi. Ne, neyin üzerine kuruluydu bu yeni antlaşma? Merhamet ve lütfun üzerine kurulu bir antlaşmaydı. Eski antlaşmada bunu göremiyoruz. On emirde bunu göremiyoruz. Bunun en iyi özel, en, İncil'de verilen en iyi örneği zenginlik ve sonsuz yaşamla ilgili. Adamın biri İsa'ya gelip öğretmenim sonsuz yaşama kavuşmak için nasıl bir iyilik yapmalıyım diye sordu. İsa bana neden iyilik hakkında soru soruyorsun dedi. İyi olan yalnız biri var. Yaşama kavuşmak istiyorsan onun buyruklarını yerine getir. Hangi buyruklarını diye sordu adam. İsa şu karşılığı verdi. Adam öldürmeyeceksin. Bakın on emri sıralıyor. Adam öldürmeyeceksin, zina etmeyeceksin, çalmayacaksın, yalan yere tanıklık etmeyeceksin, annene babana saygı göstereceksin ve komşunu kendin gibi seveceksin diyor İsa Mesih. Adam da tabii bunları duyduğu zaman seviniyor. Çünkü bunları yerine getiriyor zaten. Genç adam bunların hepsini yerine getirdim dedi. Daha ne eksiğim var? Neye güveniyor? Nelere alternatif oluyor? Eski antlaşmadaki on emri alıyor. Fakat İsa Mesih ona bir eksiğim var dedi. Hepimizin olduğu gibi. Bir eksiği vardı adamın. Ya dini kuralların hepsini yerine getiriyor. İsa ona eksi, eğer eksiksiz olmak istiyorsan git varını yoğunu sat, parasını yoksullara ver. Böylece göklerde hazinen olur. Sonra gel beni izle dedi. Genç adam bu sözleri işitince üzüldü. İçinde oradan hemen uzaklaştı. Çünkü çok malı vardı. İsa öğrencilerine size, size şunu, doğrusunu söyleyeyim dedi. Zengin kişi göklerin egemenliğine zor girecek. Yine şunu söyleyeyim ki devenin iğne deliğinden geçmesi zenginin Tanrı'nın egemenliğinden girmesinden daha kolaydır dedi. Bakın. Bunlar bu ayetlere göre baktığımızda tamam çok harika buyruklar. Tanrı'yı bize tanıtıyor çok güzel ama onun lütfuna ve merhametine erişemiyoruz. Bu adamda olduğu gibi. Genç, zengin genç yöneticinin iddialarına karşı kimse onun on emrini kusursuz bir şekilde itaat edemez. Edemeyiz. Vaiz yedinci bölüm yirminci ayette bakın ne diyor? Çünkü yeryüzünde hep iyilik yapan, hiç günah işlemeyen doğru insan yoktur. Hep iyilik yapan ama günah işlemeyen hiç kimse yok. On emirin Hepimizin günah işlediğini Romalılar bunu açıklıyor Romalılar üç yirmi üçte. Çünkü ne diyor? Herkes günah işledi ve Tanrı'nın yüceliğinden yoksun kaldı. İnsanlar İsa Mesih olan kurtuluşa Tanrı'nın lütfuyla karşılık olarak aklanırlar diyor. Bakın gene aklanmaya, lütfa getiriyor bağlantıyı İncil'de. Yeni Antlaşmaya baktığımız. Bu, bu yüzden Tanrı'nın sadece İsa Mesih iman aracılığıyla elde edilen merhameti ve lütfuna ne buna ihtiyacımız olduğunu Kutsal Kitap bizlere gösteriyor. Peki on emir neden önemlidir? Biraz ona bakalım. On emir aslında eski antlaşmanın kısa bir özetini sunmam lazım size. Neden bu kadar önemli olduğunu size anlatabilmem için. On emir herkes tarafından bilinen Tanrı'nın Sina Dağı'nda Musa aracılığıyla İsrailoğullarına vermiş olduğu yasalardır. Yasanın bütünüdür. İsrailoğullarına verilmiş yasalar bundan ibaret değildir. Ancak on emrin ilk yasaları olarak kabul edilir. On emir ilk yasalar olarak kabul edilir. On emir ile ilgili daha fazla ayrıntılı girmeden önce o dönemin tarihsel ve kültürel özelliklerine biraz bakmamız gerekiyor. Kısa bir özet sunarsak, sunarsam Kutsal Kitap'ta bize Adem'le Havva'nın günah düşüşünden sonra Nuh'a kadar gitgide kötüleşen günahkar, bozulmuş bir dünya olduğunu gösteriyor kardeşler. Nuh tufanı sonradan Tanrı'ya baş kaldıran insanları cezalandıran Tanrı, Babil Kulesi'ni yok ederek insanları birbirinden ayırır. Bunun sonrasında Tanrı İbrahim'i seçip onunla anlaşma yapar. Bu anlaşmaya göre İbrahim'in soyunu hiç çocuğu olmamasını ve ilerlemiş yaşına rağmen bereketleyeceğini vaat eder Tanrı. İbrahim'e bir ulus, bir oğul aracılığıyla bir ulus aracılığıyla tüm uluslara ulaşan bir bereketleyeceğin sözü verilir aynı zamanda. Tanrı'nın vaadi, seni büyük bir ulus yapacağım, seni kutsay- kutsayacak, sana ün kazandıracağım. Bereket kaynağı olacaksın. Seni kutsayanlarla kutsayacağım, seni lanetlerle lanetleyeceğim. Yeryüzünde bütün halklar senin aracılığınla kutsanacak diyor Tanrı İbrahim'e. Bundan, bunun sonrasında Tanrı İbrahim'e bir oğul verir ve ismini İshak koyar. Bu anlaşmayı İshak, İshak'ın oğlu Yakup ve Yakup'un oğlu Yusuf'la devam eder gider, ettirir. Yusuf Mısır'dan önemli bir konuma gelir ve İsrailler Mısır'a yerleşir. altı yüz otuz yıl boyunca Mısır'da büyüyen İsrailler Mısır tarafından köle yapılır ve Tanrı İbrahim dolayısıyla İsrail halkı olan anlaşmanın sadık kalarak İsrail oğullarını Mısır'dan, kölelikten ne yapar? Kurtarır. Tanrı'nın Musa aracılığıyla önderliğinde Mısır'dan kurtardığı İsrail halkı bu yolculuklarından İsraillere yasalar verir Tanrı. Bu yasaların başlıca amacı İsrail'in Tanrı'nın halkı olarak Tanrı'yla olan anlaşma ilişkilerini ve birebirleriyle diğer uluslarla olan, bakın burası önemli, diğer uluslarla olan ilişkilerini düzenlemektir.
Aşağıda bu ilk emirleri görebiliriz. İlk bir ilk emire bugün baktığımızda seni Mısır'da köle olduğun ülkeden çıkaran Tanrı Rab benim. Bakın Tanrı burada ilk emirde onlara neler yaptığını hatırlatıyor. Hatırlatıyor Tanrı önce. Sizi diyor ben oradan çıkardım. O putlar çıkarmadı. Ben yaşayan Tanrıyım. Köle olduğunuz ülkeden çıkaran Tanrınız Rab benim. Benden başka Tanrınız olmayacak. Tanrın olmayacak dedi. Burada önemli bir nokta var. Tanrı ve halkı arasında ilişkiyi başlatan bir koşul olarak görmemiz lazım. Tanrı, İbrahim ve İshak ve Yakup'la olan anlaşmasına olan sadakati dolayısıyla İsrail halkını Mısır'dan kölelikten ne yaptı? Kurtardı. Dolayısıyla Musa'ya kadar diğer bir ilişki zaten oluşmuştu. Ancak şimdi Tanrı, İsrail olan bu ilişkiyi devam ettirmek için yeni bir antlaşma veriyor İsrail'e. Bu antlaşmanın iki tarafı var. Tanrı ve Tanrı'nın halkı. İki taraf var. Tanrı'nın burada halkından beklediği en önemli şey neydi? Kutsal olmalarıydı. Çünkü diğer halklar kutsal değildi, putperestler. Çünkü İsrail halkı ayrıcalıklı olmak için seçilmişti kardeşler. Diğer halklara birer örnek olmak, Tanrı'ya yaklaştıracak olan kahinlerin birer sorumlulukları vardı aynı zamanda. Bu anlaşmanın en önemli noktası şudur bizler için. İsrailoğlu'nun on emirden başka yasaları vardı tabii ki ama eski antlaşma yasaları toplamında altı yüz on üç tane olduğunu söyledik. Ancak bunlar arasında en önemli olanlarını İsa Mesih İncil'de geçen bir konuşmasında şöyle anlatıyor. Filistinliler İsa'nın Sadukelilerle susturduğunu duyunca bir araya toplandılar. Onlardan biri bir kutsal yasa uzmanı İsa'yı denemek amacıyla ona şunu sordu. Öğretmenim, kutsal yasada en önemli buyruk hangisidir? Onlardan biri bir kutsal uzmanı İsa'yı denemek amacıyla ona şunu sordu. Öğretmenim, kutsal yasada en önemli buyruk hangisidir? İsa ona şu karşılığı verdi. Tanrı olan Rabbi bütün yüreğinle, bütün canınla, bütün aklınla seveceksin. İşte ilk ve önemli buyruk budur. İlkini benzeyen ikinci buyruk da şudur, komşunu kendin gibi seveceksin. Kutsal yasa tümü ve peygamberlerin sözleri bu iki buyruğa göre dayanır. Şimdi ikinci slaytı açalım. Çünkü karşılaştırma ayetlere bakacağız. Hem yeni antlaşmada hem de eski antlaşmada. Bakın bu birinci, o birinci buyruk aslında referans ayeti budur. İsa'nın verdiği. Ne diyor? Tanrı olan Rabbi bütün yüreğinle, bütün canını ve bütün aklına seveceksin.
Kendisine kutsal yasanın en önemli buyruğu nedir diye sorduklarında İsa şu karşılığı verdi. Tanrı olan Rabbi bütün yüreğinle, bütün canınla, bütün aklınla seveceksin. İşte ilk ve en önemli buyruk budur. İlkine benzeyen ikinci buyruk da şudur. Benzerini, benzerini kendin gibi seveceksin. Bütün kutsal yasa peygamberlerin sözü bu iki buyruğa dayanır diyor. On emrin yasasının tamamlanması olan sevginin bir çift ya da tek buyruğunun ışığı altında bakılması gerekiyor kardeşler. On emir önce eski antlaşmanın ortasında Tanrı'nın bütün kurtarıcı olayı olan çıkış bağlamında anlaşılmalı. Negatif buyruklar veya yasaklar veya pozitif buyruklar olabilir. İşte babana, annene saygı göster gibi olarak formüle edilmiş olsalar da aslında on söz günah köleliğinden kurtulmuş bir yaşamın koşullarını belirletiyor bize Tanrı. On emir bir yaşam yoludur. Tanrı'yı seversek, onun yolunda yürürsek, onun emirlerini ve kanunlarını ve hükümlerini tutarsan yaşayacaksın ve çoğalacaksın diyor yasanın tekrarında. Kilise kutsal kitaba sadık kalarak ve İsa'yı örnek alarak on emre gereken önemi, değeri fazlasıyla vermiştir kardeşler. Peki on emrin bütünlüğüne baktığımızda on emir ayrılmaz bir bütün oluşturur. Her söz diğer sözlerin her birine ve bütününe atıfta bulunur. Birbirlerine karşılıklı olarak zorunlu kılmaktadır. İki levha da birbirine karşılıklı olarak birbirlerini aydınlatır. Organik bir bütün oluştururlar. Bu buyruğu ihmal etmek, bütün değerleri ihlal etmek anlamına gelir. Yaradanı Tanrı'yı yüceltmeden başkasına saygı gösterilemez. Yarattığı bütün insanları sevmeden Tanrı'ya tapılamaz. Onun emir, on emir, insanın toplum yaşamı ve dinsel yaşamı bir bütünleşmiş halidir aslında. Tanrı olan Rabbi bütün yüreğinle, bütün ruhunla ve bütün aklınla seveceksin. İsa insanın Tanrı'ya olan görüşünü şu sözle özetledi. Tanrı olan Rabbi bütün yüreğinle, bütün ruhunla ve bütün aklınla seveceksin diyor. Bütün gücünle seveceksin. Bu buyruk hem şu görkemli çağrıyı çağrıştırıyor bize. Dinle İsrail, Rabbin Rab tek Rab'dir. Yaratılış altı dört.
İlk önce Tanrı bizleri sevmişti. Tek Tanrı sevgisi on sözün ilkinde anımsatılıyor bize. İlkinde daha, birincisinde anımsatılıyor bakın. Buyruklar daha sonra insanın Tanrısına nasıl sevgi duyması gerektiğini kesin olarak bize açıklıyor. Tanrı olan Rabbe tapacak ve ona kulluk edeceksin diyor kutsal kitap. Tanrı seni Mısır ülkesinden esirli, esenlik içinde çıkardım diye hitap ettiği halkın tarihinde her şeye kadir ve kurtarıcı eylemlerini anımsatarak kendisini tanıtıyor aslında. İlk söz yasanın ilk buyruğunu içeriyor. Tanrı olan Rabbe tapacak ve ona kulluk edeceksin. Başka ilahların ardından yürümeyeceksin diyor Tanrı. Çünkü onlar sizi kurtarmadı. dört yüz yıl boyunca ne yaptı sizler için? Sizi ben kurtardım diyor Tanrı. Tanrı'nın ilk ve haklı çağrısı insanların kendisini kabul ederek ona tapın, tapmasıdır kardeşler. Gerçek ve tek Tanrı yüceliğini kime açıklıyor Tanrı? İlk İsrailoğullarına açıklıyor. İnsanın çağrıldığı görev ve insan gerçeği Tanrı'nın vahyine bağlıdır. İnsanın Tanrı'nın benzeri ve suretinde olan yaratılışına uygun davranışıyla Tanrı'ya açığa vurmak görevi vardır kardeşler. Buyrukların birincisi imanı, umudu ve sevgiyi kapsar bakın. Tanrı denildiğinde gerçekten değişmeyen, sebatlı, hep aynı kalan, sadık, son derece adil bir varlık anlaşılıyor. Burada da doğal olarak Tanrı'nın sözlerini kabul etmemiz ve onu tam olarak inanmamız ve güvenmemiz gerektiği sonucu çıkartılıyor kardeşler. O her şeye kadirdir. Esirgeyici ve sonsuz derecede lütufkardır. Kim onun tüm umud, kim ona tüm umudunu bağlayamaz ki? Bağlamaz ki? Bize akıttığı sevgi ve iyilik hazinelerini gördükten sonra kim onu sevemez ki? İsrailoğullarına yaptığı gibi. Tanrı emir ve buyruklarının gerek başında gerekse sonunda şu sözü ekliyor. Ben Rabbim.
Ahlaki yaşamımızın kaynağını, sevgisini bize açıklayan Tanrı'ya olan imanımızdan alır. Pavlus birinci, e, Pavlus birinci zorluklar olarak imanı itaatten söz eder. Tanrı'yı bilmemenin bütün ahlaki sapların temelini ve açıklaması olduğunu gösterir bize. Göstermeye çalışır. Tanrı'ya olan görevimiz ona inanmak ve ona tanıklık etmektir aslında. Birinci buyruk bizde imanımızı beslememizi ve onu dikkatle, ihtiyatla korumamızı ve ona karşı gelen her şeyi reddetmemizi ister. İmana karşı günah işlemenin birçok çeşidi vardır. İsteyerek kuşku duymak, Tanrı'nın açıkladığı ve kilisenin bize inanmamız için sunduğu şeylerin gerçek olduğunu reddetmek ya da bunu önem vermemek, istemeden kuşku duymak, inanmakta tereddüt, imanla bağlantılı itirazları ya da bunun karanlığın uyandırdığı korkuyu aşmak zorluğudur işte. Kasten körüklenirse kuşku akıl körlüğüne bile insanı götürebilir kardeşler. Ki o oldu zaten. İnsanlar kör oldular Tanrı'yı tanıyamadıkları için. Ve kendi kafalarına göre birçok kurallar çıkardılar. Bunu da yaparız. Tanrılar bunlardan da memnun olur dediler. Ve bu ahlaksızlığa kadar gitti. Tanrı kendisini açıkladığı ve insanı çağırdığı zaman insan kendi gücüyle ve tanrısal sevgiye tam olarak karşılık veremez. İnsan Tanrı'dan kendisini sevecek yeteneği kendisine vereceği umut etmeli ve sevginin buyruklarına göre davranmalıdır. Umut, Tanrı'nın mutlu görüntüsünü ve tanrısal kutsamayı güvenle beklemektir aslında. Boş bir şeyden ne bekleyeceksiniz puttan? Ne verebilir bize? Veremedi zaten. Veremez. Tanrı'nın Rabbi bize öğretmek için bana verdiği buyruklar, kurallar, ilkeler bunlardır. Mülk edinmek için, şimdi yasanın tekrar altıncıda bir, birkaç ayet okumak istiyorum. Burada en büyük buyruktan bahsediyor. Tanrımız Rabbin size öğretmek için bana verdiği buyruklar, kurallar, ilkeler bunlardır. Mülk edinmek için gireceğiniz ülkede onlara uyun diyor Tanrı. Yaşamınız boyunca siz, çocuklarınız ve torunlarınız size verdiğim bütün kuralları, buyrukları uyarak Tanrınız Rabbi korkun ki ömrünüz uzun olsun diyor İsrailoğullarına Tanrı. Bunu aynısını bize de söylüyor.
Rab, Tanrınız Rab'den korkun ki ömrünüz uzun olsun. Kulak ver ey İsrail, söz dinleyin ki üzerinize iyilik gelsin. Atalarınızın Tanrısı Rab size verdiği söz uyarınca süt ve bal akan ülkede bol bol çoğalasınız diyor Tanrı. Dinle ey İsrail. Tanrınız Rab, Tanrınız Rab tek Rab'dir. Tanrınız Rab'bi bütün yüreğinizle, bütün canınızla, bütün gücünüzle seveceksiniz. Bugün size verdiğim bu buyrukları aklınızda tutun. Evet, bizlere de sorumluluklar düşüyor bugün. İmanlar olarak, Hristiyanlar olarak. İsa'nın bize verdiği buyruğu uymamız gerekiyor. Onları, çocuklarını belletin. Evinizde otururken, yolda yürürken, yatarken, kalkarken onlardan söz edin diyor Tanrı bakın. Bir belirti olarak onların ellerinize bağlayın. Alın, sargısı olarak takın. Evlerinizin kapı söylerine, kentlerinizin kapılarına yazın diyor Tanrı. Yalnız ona kulluk edin. İman, ümit ve sevgi gibi tanrısal erdemler, ahlaki erdemleri bilgilendirir ve ne yapar bizde kardeşler? Bizi yaşatır. Ve Tanrı'nın lütfuyla, İsa Mesih'e olan imanla güçleniriz ve büyürüz. Tanrı bize o kadar çok büyük şeyler yaptı ki, bizleri on emrin, yasanın bağlamadı, bırakmadı bizi. Lütfuyla ve merhametiyle kendi öz oğlunu göndererek bizi kurtardı kardeşler. Rabbe teşekkür ediyoruz ve hamd ediyoruz. Bugün bizler de on emrin ilk ayetini hatırlarken kardeşler, bunu hatırlayalım. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Rabbimizi tüm yüreğimizle, tüm canımızla ve tüm aklımızla sevmek bizim ilkemiz olsun. Bu çok önemlidir. Şimdi kısa bir dua etmek istiyorum. Ondan sonra bir ilahimizle kapatacağız. Yüce Rabbimiz, sana teşekkür ediyoruz. Sen yücesin ve ölmeye layıksın Rab. Seni sevmek Rab harikadır. Seni tüm yüreğimizle, tüm canımızla ve tüm aklımızla sevmek Rab. Sen yaşayan bir Rab'sin. Her zaman hareket halindesin Rab. Her zaman bizlerle ilgileniyorsun. Rab sen orada duran, bizimle hiç ilgilenmeyen bir Tanrı değilsin. Yaşayan bir Tanrısın. Bunun için sana teşekkür ediyoruz. Kendisini, kendini bize tanıttığın için hamd ediyoruz Rab. Ve bizler e, seni seviyoruz ve senin yolunda ilerlemek ve yürümek istiyoruz. İsa Mesih senin adına dua ediyoruz. Amin.